Acun Ilıcalı'nın yapımcısı olduğu, bu sezon All Star formatıyla ekranlara gelen Survivor, yaklaşık 6 aylık serüvenin sonunda 30 Haziran Perşembe günü sona erdi. Çeyrek finalde Ayşe Yüksel'i, yarı finalde Batuhan Karacakaya'yı eleyen Nisa Bölükbaşı, İstanbul'da gerçekleşen büyük finalde de eski şampiyonlardan Adem Kılıçcı'yı SMS oylamasında geride bırakmayı başardı. Nisa'nın şampiyonluğu, başta Nagihan Karadere olmak üzere birçok Survivor yarışmacısını adeta çileden çıkardı. Favoriler finali GÖREMEDİ, yıllardır ekranlarda olan Survivor'ın son sezonu, Çağan Atakan Arslan, Nagihan Karadere, Ogeday Girişken, Sema Aydemir ve Anıl Berk Baki gibi başarılı isimlerin erken vedası nedeniyle çok konuşuldu. Rakiplerine oranla parkur performansında daha başarısız bir görüntü çizen Nisa Bölükbaşı'nın şampiyonluk ipini göğüslemesi ise sevilen programın birçok takipçisinin büyük şaşkınlık yaşamasına neden oldu. Aynı şekilde bazı yarışmacılar da sonuca tepki gösterdi, gitti oğlumun emekleri. Yarı finalde elenen Batuhan Karacakaya'nın annesi Gülhayat Karacakaya, oğlumun hakkını yiyenler haklarında boğulsun. 10 gündür her yere yazdım, çırpındım. Oğlumun yine hakkı yenecek, dedim. Karşılık bulamadım. Ben kimim ki, duyduklarım beni kahrediyor. Oğlum sadece hak dediği için 2 senedir kaybettik. Hala her yeri ağrıyor. Gitti oğlumun emekleri, mesajını yazdı. Survivor Turabi'den Survivor ve Acun Ilıcalı mesajı. Mektup, krizi, Survivor Batuhan'dan ise yarışmada sunucu Murat Ceylan tarafından okunan mektup ile kendisini eleştiren Acun Ilıcalı'ya, benim de bir mektubum var, bekleyin, cevabı geldi. Bunun üzerine ünlü televizyoncu, canlı yayında, Twitter'dan yazmış. Mektubunu bekliyorum. O mektuba da gerekli cevabı veririz. Merak etmesin, açıklamasını yaptı. Üçüncü kez boşa kürek çektim. All Star 2022'yi 5. olarak tamamlayan Survivor Nagihan, geçtiğimiz günlerde 700 binden fazla takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından şu paylaşımı yaptı. Sen iyi bir eşsin, iyi ki sensin, Allah bir daha düşürmesin. Sosyal medyada yeni bir paylaşımda bulunan eski atlet, yeniden Survivor'a katılmayacağını belirtirken, Z kuşağı göndermesiyle birlikte şu ifadeleri kullandı. Acun'dan Batuhan Karacakaya açıklaması.